Merhabalar sevgili takipçilerim. Güven Baba Ben YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Önce şunu söyleyeyim. E, biz de az çok YouTuber olduk. E, bu tür videoların aktif olarak çekilebilmesi için lütfen abone olun, e, beğenin ve paylaşın. Görüyorum birçok kişi abone olmadan bizim bilgilerden faydalanıyor. Olsun, biz bilgi verdiğimizde e, bu işi para için yapmıyoruz ama e, sonuçta abone sayısının artması veya takipçilerin artması, paylaşıldığını bilmek, beğenildiğini bilmek e, biraz da şevk katıyor insana. Yoksa e, hani biz milyon takipçi bir YouTube kanalı değiliz. Sadece bizi takip edenler saç ekimi yaptırmış veya yaptırmayı düşünen kişiler yavaş yavaş büyüyor zaten. Güven Baba ailesi beni takip ediyorlar, videoları izliyorlar. O nedenle e, yine de belli bir emek var. E, bir bilgi birikimini paylaşmak var. Araştırmalarımızı, gözlemlemelerimizi paylaşmak var. O yüzden e, kanalımıza abone olursanız, e, beğenirseniz e, ve takip ederseniz, paylaşırsanız daha iyi olur diyerek bugünkü konuma geçeyim. Şimdi saç ekiminden sonraki süreçte e, benim videolarımı yolda, A V M'de, e, sokakta çeviriyorlar. Teşekkür ediyorlar. İşte senin videolarını izledik. E, güzel sonuçlar senin sayende aldık. Allah razı olsun diyorlar. Teşekkür ediyorlar. E, bu beni sevindirmiş oluyor. Sevindiriyor. E, dediğim gibi yani biz bilgi birikimimizi kendi hastalarımıza Hair Ajans Saç Ekim Merkezi olarak saç ekimini e, yapmış olduğumuz kişilerdeki tecrübelerimizi biz bu videolarda paylaşıyoruz. Şimdi e, <clears throat> yazın nasıl ki güneşli havalarda e, uyarılarda bulunuyoruz. Yağmurlarda uyarılarda bulunuyoruz. Özellikle saç ekimi yapıldıktan sonraki ilk on günlük süreçte e, güneşli havalarda, sıcakta uyarılarda bulunduğumuz gibi şimdi kış mevsimi. Bu videoyu izlerken zaten e, Türkiye'nin tamamında şu anda e, sıfıra yakın dereceler, hatta sıfırın altında birçok ilimizde hatta kar yağışı var. Gerçi İstanbul'da henüz yok ama hava soğuk. O yüzden saç ekiminde en çok yapılan aylar e, mevsiminden dolayı, sezonundan dolayı e, ilk on günlük süreçte saç ekimi yaptırdığınız andan itibaren ilk on günlük süreçte, yani kabuk alana kadarki süreçte e, soğuğa çok dikkat edin. E, yani soğuk e, böyle bizzat e, kafanıza soğuk denk gelmesin, öyle anlatayım. E, enfeksiyon kapma riski var. Onun dışında yağmur yağıyorsa kışın e, ilk on gün dikkat edin. E, bunun dışında bu ilk on günlük bu dikkat etme süreciniz dışında kabuklar alındıktan sonra bere takabilirsiniz. Bakın, pamuklu olmama şartıyla e, keten ve temiz.
Temiz olacak, keten olacak, pamuklu olmayacak bere takabilirsiniz. Bunun dışında e, yağmurluğunuzun veya montunu arkadaki şapkanı, şapkası, kapşon mu diyorlar. İşte onu da takabilirsiniz ama temiz olacak. Pamuklu olmayacak, temiz olacak. Zaten bir ay sonra ne takarsanız takın. Onda bir sıkıntı yok da. onuncu günden sonra hani Güven Baba ben dışarı çıkıyorum, işte çalıştığım yer soğuk, işte dolmuşa biniyorum, yürüyorum, kafam üşüyor, ne yapayım dedi diyenler için söylüyorum. Kabuklar alındıktan sonraki süreçte pamuklu olmamak şartıyla ilk bir aylık süreç için söylüyorum. Bere takabilirsiniz, temiz olacak. Yani o saç derisi gözeneklerini tıkamasın. Bere veya kapşonunuzu takabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bu bilgileri de başka bir yerde bulamazsınız. Sezonluk hep uyarılarda bulunuyorum. Ee, çünkü sizlerin saç ekimi yaptırdınız, para harcadınız, ee, işte zahmet çekiyorsunuz ee, ve beklenti içerisindesiniz. O yüzden sonuçların iyi olması açısından e, elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışıyorum. Ee, özetle şu: soğukta e, kış aylarında saç ektirdiğinizde e, ilk on günlük süreçte soğuktan uzak durun, e, yağmurdan uzak durun ilk on günlük süreçte. E, kabuklar alındıktan sonraki e, onuncu günden itibaren, yani on birinci günden itibaren bere takabilirsiniz. Temiz olacak, pamuklu olmayacak. Kapşonunuzu da takabilirsiniz. Temiz olacak ve e, pamuklu olmayacak. E, bu güzel bilgiyi de sizinle paylaştıktan sonra e, tekrar söylüyorum. Kanalıma abone olun, beğenin ve paylaşın. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.